Ahmet Usta gel.
Evet. Bu Cruze'un turbo giriş borusu. Gördüğünüz gibi şurada sac vidası atmışlar. Şuraya da sac vidası atmışlar. Buraya da sac vida atmışlar. Şöyle döndürdüğümüz zaman şuraya da sac vidası atmışlar. Yani bunu yapan arkadaş bu kadar zahmete girip bu kadar vida atacağına bu boruyu takması daha mantıklı olur. Yani bunu nasıl, hangi mantıkla taktı? Bu sefer de interkolu da zarar verdi. Boruyu da bozmuş oldu. Böyle baktığım zaman da sekmanlar çalışacak bir duruma gelebilirdi temizledikten sonra ama ustamız, yani işte böyle ustalar var piyasada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Aa, bu da böyle bir, burada da var. <laughs> Burada da var. Toplamda 4 tane.
Murat Bey'e bir şey söylüyor musun Murat abiye?
Murat abiye çok selam. Onu özlediğimi iletirsin. Gelsin artık, bıraksın işi gücü.